Taraklı'nın tarihi konaklarının arasında buram buram tarih kokan bir dedemi buldum. Merhaba dedeciğim.
Merhaba.
Nasılsın? Ellerinden öperim.
Allah'a şükür iyiyim, siz sormalı.
Adın ne dedeciğim? Ben deyim.
Yaşar Çelik.
Yaşar amca, sen ne yapıyorsun burada?
Oturayım.
Kaç yaşındasın Yaşar dede?
88.
88. Maşallah. Peki 36 doğumlusun.
36'lıyım.
Peki dedeciğim yıllar nasıl geçti?
İyi, şükür şükür.
Yenge nerede?
Yengeyi gönderdim.
Nereye?
Çamlığın dibine.
Ya Allah rahmet eylesin.
Amin.
Kim bakıyor sana?
Gelin. Çocuk çok ama bunları da gönderdik. 5 tane gönderdik.
Nereye gönderdin?
Öte dünyaya.
Ay vefat ettiler.
Evet.
Niye dedeciğim?
Biri kocamanken öldü. 4 tanesi ufakken öldü. Ufakken ölenler ve belki bakamadık da öldü ha.
Gerçekten mi?
İşten. İş yapacağız diye çocuğa bakmadık. Mesela.
O kadar çok iş var mıydı?
Vardı.
Ne iş yapardınız?
Yaş verdik.
Peki şimdi kaç tanesi hayatta çocukların?
2.
2 tanesi. Ha.
Bir kız bir oğlan.
Peki bu kafandaki ne dede?
Sargı, sarık. Bu koku.
Sarık mı?
Bu olmasın kafada ben hemen doğayım.
Üşüyor musun?
Ha.
Bu yöntemi sen mi buldun?
Evet. <laughs>
<laughs> Ben de başımı böyle bağlıyorum. Başın düşerse dara, bahar gelir ara. <laughs> Evet, benim şu anda bandanam kameraman <laughs> arkadaşımız Selahattin'in kafasında. Çok güzel görünüyor. Onda daha güzel dur. Dedeciğim,
Evet.
Taraklı tarihi bir yer diyorlar.
Ta Osmanlı'dan kalma bir yer.
Eskiden nasıldı buralar?
Eskiden daha iyiydi buralar. Böyle meyve, bahçe yapıyorlardı. Şimdi hepsi yapmıyorlar. Herkes zenginledi şimdi.
Bence herkes tembelleşti artık dedeciğim.
Ya tembel kim yaptı? Şimdi bu yaşta bana kim para ver? Kim bakar?
Sen emekli misin?
Ha?
Emekli misin?
Emekliyim ben.
Çok şükür bak devletimizden Allah razı olsun.
Ya Allah bin kere razı olsun. Ben bakkallık yapardım. Bakkallık yapmadım. İstanbul'da simit mi satmadım? Çatal mı satmadım? Benim yapmadığım iş. İşte burada 10-15 senedir gazete satarım.
Canım benim. Şimşir kaşı mı?
Şimşir de var, her şey de vardı. Şimdi bıraktım.
Peki maaşı ne yapıyorsun dedeciğim?
Bak yiyeceğiz.
<laughs> Nerede yiyorsun dede paraları?
<laughs> Dörtte torun var.
<laughs> Onlara mı veriyorsun?
Tabii onlara vereceksin tabii, kim bakacak. Bana onlar bak. Bak fazla.
Değil mi? Onlar bakıyorlar.
Ben onlara vermezsem onlar bana bakmazsa ben onlara bakamayayım.
Doğru.
Öyle.
Peki üstünü başını gelin mi yıkıyor?
Hepsini yıka, hepsini.
Allah razı olsun.
Çorbam ya, her şeyimi yapar Allah. Allah bin kere. Yani gelin kötü desem Allah yukarıdan taş yağdı, taş bana.
Değil mi? Doğru.
Bana.
Allah insanlara merhametli insanlar nasip eylesin, değil mi?
Ha. Çok ya.
Allah'tan korkusu olan insanlar.
Ha şurada terzi benim gelin.
Peki gelin iyi baksa da hiç teyzenin yerini tutar mı?
İmkanım var ona.
Değil mi?
Ona imkanım var.
Özledin mi?
Şimdi <laughs> özledin mi dedim. Gece yatıyorsun, yatıyorsun. Uyandın mı da bak yıldızlara. Konuşacak yok, konuşacak yok. Bunlar yatarlar gidip evlerine. Sen kalıyorsun
Tek başına.
tek başına.
Yalnızlık zor değil mi dede?
Ne biçim ha?
Seni evlendirelim.
Olur.
<laughs> Olur mu? <laughs> Bakıyorum sen de dünden razısın ha dede.
Olur. Ha?
Dünden razısın.
Evet.
Ha? <laughs> Gerçekten evlenmek ister misin?
İsterim.
Ya bu yaştan sonra.
Yalnızca yaş evliliğe lazım değil. İşte demden dedim ya, geceye lazım.
Ha.
Uyandın mı da sığırırsın, dürtersin, kaldırırsın, muhabbet edersin. Ama şimdi yıldızlara bak da bak, bak da bak. Sabaha kadar yıldıza bak.
Hiç çocukların seni evlendirmeyi düşündü mü?
Çocuklar sürmez. <laughs>
Düşünmez mi? Sen arıyor musun peki? Ha? <laughs> Dede, biri olsa evlenirsin vallahi.
Ha?
Biri olsa evleneceğim vallahi.
Evet.
Peki nasıl birini arıyoruz?
Benim yaşımda bile olacak mı? Ne olursa olsun 5 yaş, 10 yaş iyiyse kocaman küçük, küçük.
Peki bunları çocuklar duyarsa ne derler şimdi?
Ne diyecekler? Tüven.
<laughs> Dur, estağfurullah.
<laughs> Benim oğlum çok deli.
Çok mu deli? <laughs> Seni evlendirmezler mi?
Az olmaz, olmaz.
Razı olmazlar değil mi?
Evet.
Ama sen istersin. Ah bu erkekler var ya, bu erkekler gerçekten.
Ha?
Teyzelerimizin hepsi Anadolu'da eşlerini kaybedenler var ya, eşleri için ağlıyorlar. Aman yok yok diyorlar, ben istemem başka koca diyorlar. Ama bak sen hemen istiyorsun bir tane.
Ama kadın nerede olsa geçiniyor, konuşabiliyor. Ama erkek geldi mi de yanaşamıyor kimseye.
Dedeciğim. Doğru. Gerçekten sen de haklısın ya. Ama gece yıldızlara bakmak kötü değil mi?
Ha, o kötü.
<laughs>
Başka hiçbir şey yok. Gecede bir yanımda konuşacak insan olsa tamam.
Dedeciğim ben hiç evlenmedim. Ben ne yapacağım peki yaşlanınca?
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum ki, ben de yıldızlara bakacağım da.
Sen de bakarsın yıldızlara.
<laughs> Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde. <laughs> Konar güzelliğin kalmaz yerinde. Sensiz can verirken Son nefesimde bir yudum su vermeye gelemez misin? Gelemez misin? Helal olsun dedeciğim. Dede burada kaşık oyunları varmış, bilir misin kaşık oyunlarını? Oynar mısın? Hadi kalk oynayalım. Kaşıkların nerede dedeciğim? Çıkar. Heh, evet. Kaşıklarımız çıktı. Nasıl oynayacağız dedeciğim? Kaşık çalmayı biliyor musun?
Ha, sen ne diyorsun dede?
Ha, ben de dedeme sorduğum soruya bak ya. Kaşık çalmayı biliyor musun? Biliyor tabii. Nasıl oynayacağız dedeciğim? Bu oyun nasıl oynanır? Hadi göster. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları.
Hop, hop.
Dedeciğim sen hiç yaşlanmazsın ya. Gerçekten ya. Bu yaşta bu enerji canım benim ya.
Yaşlanma.
Ben gelince mi enerjin geldi yoksa?
Benim enerjim bu tamam.
Tamam. E tabii canım, bu yaşta enerjin olmasa evlenmek ister misin?
Hem işte evlenmek de istemezsin, oynamak da istemezsin.
Oynamak da istemezsin.
Ha.
Herhalde.
İçinden gelen bir şey.
<laughs> Yaşar dedeciğim, yolda bastonla yürüyordun ama şimdi kaşık oynuyor. Nasıl olacak bu?
Vay, olur.
<laughs> Benim enerjim. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Hop.
Hop hop, kim der Yaşar amca elinde bastonuyla sokaklarda dolanıyor.
Aha.
İçindeki enerji, yaşam enerjisi onu böyle ayakta dinç tutuyor. Allah uzun ömürler versin, sağlıklı sağlıklı olur mu dedeciğim?
Amin.
Teşekkür ederim. Bir de ben çalayım bari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.